Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir ikinci el traktör fiyatlarını incelediğim bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda da yine her zaman olduğu gibi ülkemizde en çok sevilen, beğenilen, tutulan, piyasası olan ve en çok tercih edilen traktörleri hem inceledim hem de fiyatlar hakkındaki en doğru, en net bilgileri sizinle paylaşacağım. Tabii ki gerçek fiyatlarıyla beraber. Her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica edeceğim. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az ve bize hiç yakışmıyor. Eğer abone olursanız da videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Topluluğumuz büyüyecek ve tamamen de ücretsizdir. Bu küçük hatırlatma yaptıktan sonra arkadaşlar bu videomuzda inceleyeceğim traktörler Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Traktör Galerisi'nde satılan traktörleri inceliyoruz ve emin olun harika bir video olacak. İncelediğim ilk traktör ise en sevilen traktörlerden Fiat 54C traktör. Gerçekten de ülkemizde bu traktörler sevilen, tutulan, zaten bilinen bir traktör. Yerli üretim Türk Fiat 54C. Bahsettiğim modeli 1992 model tarla tipi traktör. 8 ileri 2 geri vites var ve adından da anlaşılacağı gibi 54 beygirlik bir motor gücüne sahip. Avrupa muadili ise Fiat 540'lar. Tabii ki onlar ithal. Türk Fiat 54C ise yerli üretim bir traktör. 3 silindirli bir motor var bu traktörde. Lastik durumlarını inceleyelim öncelikle. Ön lastik için %70 seviyesinde. Arka lastik için ise bir tık daha iyi durumda arka lastikleri %80 seviyesinde diyebiliriz. Lastik seviyesi için gerçekten muayyer bir traktörden bahsediyorum sizlere. Traktörün bakımları yeni yapılmış muayyer bir traktör. Çok uzatmayacağım çünkü en büyük eleştirileriniz bundandı. Kısaca anlatacağım fiyatları hakkında. Görmüş olduğunuz bu traktör 400.000 TL'den satışa sunulmuş durumda. 92 model Türk Fiat 54C 400.000 TL'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor. Sıradaki traktör ise Türk Fiat 6056 tenteli traktör. Yine Fiat traktörlerden incelemeye devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz bu traktör 1994 model bir 6056 traktör. Yine yerli üretim, ülkemizde tutulan, sevilen, bilinen traktörlerden. Adından da anlaşılacağı üzere 60 beygirlik bir motor gücüne sahip görmüş olduğunuz bu traktörde 3 silindirli bir motor var. Lastiklerini de inceleyelim hızlıca. Ön lastik için %90 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik ise bir tık daha yıpranmış diyelim. Onun için de %80 diyelim traktörün arka lastik durumu içinde. Full orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. İlk sahibinden satılık. Bu anı özellikle belirtmek istedim. Yani bu traktör olacak olan kişi traktörün ikinci sahibi olacak. Hatasız, full orijinal, kusursuz durumda bir Türk Fiat 6056 1994 model olduğunda zaten söylemiştik. Hemen fiyatına geçelim. Bu traktörün satış fiyatı 429.000 TL. 1994 model Türk Fiat 6056 429.000 TL.
Sıradaki traktör ise biblo gibi bir traktör. Yani bakın uzun uzun izleyin, öyle bir traktör. Hangi traktör? Tabii ki Türk Fiat 480. Hem de 1984 modeli. Arkadaşlar bilen bilir, bilmeyenler için kısaca bilgi vereceğim. Bu traktörler 86 yılına kadar üretildi. 86 yılından sonrası sadece bir 2011'de bir sembolik olarak üretildi. Fakat 86'da üretimi son buldu ve bahsettiğim traktör de 1984 model. Zaten hepimiz biliyoruz, 48 beygirlik bir motor gücüne sahip 480 hem de S8 modeli. Arkadaşlar 84 model 401 traktör. Bu traktör için beygir gücünde bazı çelişkiler var. 54 beygir diyeni duydum. 55 beygir diyeni duydum bu traktör için ama benim bildiğim bu traktörler 54 beygir. Eğer yanlış olduğumu düşünen varsa yorum kısmına mutlaka bekliyorum. S8 versiyonlar ve 54 beygirde bir motor gücüne sahip bu traktörler. De 3 silindirli bir motor var. Çünkü şuradan söylüyorum, hani bazıları 640 ile eşdeğer olduğunu söyleyenleri de duydum 480'lerin S8 modelinin. O yüzden özellikle bu soruyu size sormak istedim. Traktörün lastik durumlarını incelediğimizde ise ön lastik tamamen yeni durumda, %100 seviyesinde. Arka lastik ise bir tık ama çok küçük bir tık yıpranmış durumda, %95 seviyesinde traktörün arka lastik durumu içinde. Yani dediğim gibi biblo gibi derken boşuna söylemedim. Hem modeli iyi, hem motor gücü iyi, hem efsane kasa bir traktör. Meraklısı çok, hem de lastik durumları da çok iyi. Muayenesi de yeni yapılmış. Traktörün orijinal boyası da üzerinde. Gerçekten çok iyi bir traktörden bahsediyorum. Neye göre? Tabii ki yılına, yaşına ve de piyasası olan bir traktöre göre Türk Fiat 480 S8 1984 modeli. Çok uzatmayacağım, hemen fiyatından bahsedeceğim sizlere. Arkadaşlar bu traktörün satış fiyatı 370.000 TL. 84 model Türk Fiat 480 S8 370.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Şimdi de sizlere John Deere traktörden bahsedeceğim. Bir diğer satılık olan traktör. Bu traktörün modeli John Deere 1130 ya da 1130 traktör. Ülkemizde çok sık kullanılan traktör değil fakat bu traktörü kullananlardan ben hep olumlu geri dönüşler aldım. Hiç kullanmadığım için tabii ki fikrim yok ama dediğim gibi bu traktörü kullananlardan olumlu geri dönüşler aldım. Eğer bu traktörü aramızda kullananlar varsa onun da yine aynı şekilde yorumlarını, tecrübelerini bizimle paylaşmalarını rica ediyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör 1977 model. Bahçe ve tarlada kullanılabilecek bir traktör. 8 ileri 2 geri vites var. Bu traktörlerde Ve de 55 beygirlik bir motor gücüne sahip. 3 silindirli de bir motor var. John Deere Amerikan üretimi traktörden bahsettim sizlere. Lastiklerini incelediğimde ise bu traktörün ön lastik için %90 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik için ise tamamen yeni durumda. %100 seviyesinde traktörün arka lastik durumu da. Orijinal bir traktör. Hatta ve hatta full orijinal bir traktör. Lastikleri yeni, muayenesi yeni, orijinal boyası üzerinde bir John Deere 1130 traktörden bahsettim sizlere. Gelelim fiyatına, en çok merak edilen tarafına hemen bahsedeceğim. Arkadaşlar, traktörün satış fiyatı 230.000 TL. 77 model John Deere 1130 230.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Arkadaşlar, bu videoda bahsettiğim traktörler hiçbiri reklam almadım ve reklam amaçlı değildir. Sadece bu videolarımda ülkemizde satılan traktörlerin fiyatlarını inceliyorum ve sizlere en son piyasa hakkındaki durumlar hakkında bilgi paylaşıyorum. Bu konu hatırlatmayı da size yapmak istiyorum. Çünkü bazı yorumlar alıyorum. İşte traktör kaça satıyorsun ya da şunla takas olur mu diye. Traktör satışlarını ben yapmıyorum ve tamam reklamda değildir. Sadece fiyatlar hakkında sizlere bilgiler sunuyorum. Bu küçük hatırlatma yaptıktan sonra incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör Tümosan 7060, namı diğer Türk Boğası. Ülkemizde bu traktörlerin özellikle İç Anadolu bölgesinde çok tutulan, sevilen traktörlerden bir tanesi. Yerli üretim olması, Konya'da fabrika üretilmesi bunun tabii ki en önemli etkenlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum kendim adıma. Hemen hızlıca traktörün fiyat, diğer özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör 2011 model 7060 traktör. Tarla tipi bir traktör, kapalı kabin var. 4x4, 4 çekişli bir traktör. Traktörün vites şeması ise 8 ileri 8 geri vites var ve 60 beygirlik bir motor gücüne sahip. Görmüş olduğunuz bu traktörde 3 silindirli bir motor var. 2011 model olmasına rağmen bu traktörün çalışma saati 5000 çalışma saatinde. 2011 model ve 5000 çalışma saati. Traktörün lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik tamamen yeni durumda, %100 seviyesinde. Arka lastik ise bir tık daha yıpranmış diyebiliriz. %90 seviyesinde traktörün arka lastik durumu da turbolu, levyeli, kusursuz bir traktörden bahsettim sizlere. Muayyer bir Tümosan 7060 traktör. Hemen uzatmadan fiyat hakkında da size en doğru bilgiyi paylaşayım. Arkadaşlar, bahsettiğim traktörün fiyatı 590.000 TL. Tümosan 7060 2011 model 590.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Ülkemizde en çok satılan traktörlerden bir traktör olan New Holland ile devam edeceğim. Bunu nereden biliyorum? Tabii ki de Tarmak 1 derneği tarafından sunulan fiyatlara göre. Arkadaşlar, incelediğim bir diğer traktör New Holland TT55. Görmüş olduğunuz bu traktör 2005 model.
Arkadaşlar, sizlere bunlardan bahsedeceğim bu traktörden. 55 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktör. Yani az önce bahsettiğim S8'lerin, işte 54C'lerin ayarında fakat daha yeni bir modeli. Yani orta büyüklükte bir çiftçi için işini görebilecek traktörlerden bir tanesi. New Holland TT55 2005 model tenteli bir traktör. Traktörün lastiklerini incelediğimizde ise traktörün ön lastik durumu %80 seviyesinde. Arka lastik durumu ise daha da yeni durumda. %90 seviyesinde traktörün lastik durumu. 2005 model olan bu traktörün çalışma saati bana biraz enteresan geldi. Çünkü 3500 çalışma saatinde. Bana göre az. Tabii ki takdiri ve yorum, sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu traktör için. 2011 model ve 3500 çalışma saatinde 3 silindirli 2 çeker bir traktörden bahsediyorum sizlere. New Holland yine yerli üretim bir traktör. İlk elden titizlikle kullanılmış, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Zaten bu da neden 3500 çalışma saati olduğunu bir tık olsun açıklamaya yetiyor zannedersem. Gerçekten de titizlikle kullanılmış, yük görmemiş, full orijinal bir traktör. New Holland TT55 2005 model. Hiç uzatmayacağım. Hemen fiyatlar hakkındaki bilgileri sizinle paylaşıyorum. Arkadaşlar, bu traktörün satış fiyatı 500.000 TL. 2005 model 3500 çalışma saati New Holland TT55 500.000 TL satış fiyatı mevcut. Türk Traktör tarafından yine ülkemizde yerli üretim olarak üretilen bir diğer traktörden bahsedeceğim sizlere. Case JX 110 Max Pro traktör. Yine dediğim gibi ülkemizde yerli olarak üretilen bir diğer traktör. Bu traktör 2014 model. Klimalı kabin var bu traktörde de 12 ileri 12 geri vites var. Traktörün motor 110 beygirlik bir motor gücüne sahip 4x4 4 çekişli bir traktör. Bu traktörün de çalışma saati 5000 saat seviyesinde, 2014 model ve 5000 saat seviyesinde. Lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik %100 seviyesinde, tamamen yeni durumda. Arka lastik ise %90 seviyesinde, lastikleri iyi durumda, sınıf üstü bir traktörden bahsediyorum sizlere. Traktör ilk sahibinden satılık, bakımları aksatılmadan yapılmış ve ağır iş görmemiş, makineye koşulmamış bir traktör arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtilmiş traktörün satıcısı tarafından. Hemen traktörün fiyatından bahsedeceğim sizlere. Traktörün satış fiyatı 999.000 TL'den satışa çıkartılmış ve yeni alıcısını bekliyor. Case JX110 Max Pro 2014 model 999.000 TL arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda Ülkemizde yine en çok satılan, tutulan, bilinen, piyasası olan traktörleri inceledik ve sizlere harika bir video olduğunu düşünüyorum. Şahsen ben hoşuma giden bir içerik oldu. Traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi, eğer bu traktörleri kullandıysanız deneyimlerinizi, tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka açıklama kısmına bekliyorum. Çünkü olur da bu traktörlerden almayı düşünen varsa ya da bir traktör alsam ama acaba ne alsam diye düşünen varsa onlar için mutlaka çok büyük bir kaynak olacaktır. O yüzden yorumlarınızı özellikle bekliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı unutmayın. Beğenirseniz, abone olursanız kanalımız hem büyüyecektir hem de çok daha fazla kişiye ulaşacağız. Bu yüzden abone olmanız önemli. Bu küçük hatırlatmayı da size yapmak istiyorum. Ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.